Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kedi oyunu videosu çekiyoruz. Videoya geçmeden önce abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Videoya geçelim şimdi. Şimdi kedimize süt veriyoruz. Mısırımız da var burada. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kedilerimiz çok güzel. Kedimiz çok tatlı. Sürpriz yumurta açıyoruz. Hadi açalım. Bir tane yumurta aldık. Onun içinden kedi doğuyor. Saniyesi var yumurtanın. Yumurtamız doğmak üzere. Kedilerimiz çok tatlıdır. Hadi o zaman birazcık da oyun oynayalım. Şimdi oyun oynayacağız. Kedilerimiz çok tatlı zıplıyor. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.